Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz sadece kalıntılar hakkında olacak. Kısa bir video olacak. Merak ettiğiniz kalıntılarla alakalı merak ettiğiniz şeylere bu videoda yanıt bulabilirsiniz. Bulamazsanız da aşağıya yorum atarak yanıtlamamı bekleyebilirsiniz. Hemen geri dönüş yapıyorum. Arkadaşlar benim beş tane yürüyüşüm var. Ve beş yürüyüşümü de kalıntılara gönderiyorum. Aynı saatte gönderip aynı saatte geri çekiyorum. Yatacağım zaman gönderip kalktığım zaman da veya müsait olamadığım zamanlarda, telefona bakmadığım zamanlarda askerlerim kalıntıda kalmış oluyor. Ve aynı saatte gönderip aynı saatte geri çektiğim için kazandığım miktar, tahta taş parçası ve tuğla çekici kazandığım miktar hepsinde aynı oluyor. Ve burada ekstra kaynaklar veriyor. Ares kanı ve gördüğünüz gibi odun kutusu, yemek kutusu, taş kutusu vesaire veriyor. Açıkçası ben bunlarla çok fazla ilgilen, ilgilenmiyorum. Ares kanı detayı aslında gayet güzel. Çünkü işimize gerçekten yarayan ve lazım olan bir şey. Gördüğünüz gibi hepsinde de otuz altışar tahta parçası ve tuğla çekici var. Onun haricinde kazandığımız bizim cebimize kalıyor. Gayet güzel bir şey. Evet arkadaşlar, kalıntıya geldiğimiz zaman buradan üç noktadan burada kalıntı hazinesi var. Ve yirmi beş tahta parçası vererek bu hazineye girebiliyoruz. Ve yirmi beş çekiçle hepsini kırabiliyoruz. Az sonra göstereceğim. Burada çeşitli ödüller kazanabiliyorsunuz ve bu ödüller cidden gayet güzel şeyler. Sizin gayet işinize yarayacak. Özellikle tarihi genel parçalarını toplayarak ciddi bir şekilde yükselişe geçebilirsiniz. Araştırma taşı ve ödenek de benim için açıkçası çok lazım olan şeyler. Burada gördüğünüz gibi gayet güzel kaynaklar da veriyor. Genellikle ödüller bu şekilde. Şimdi dilerseniz sizinle beraber kalıntı hazinesi açmak istiyorum. Açtığınız zaman yirmi beş tahta parçasını alıyor ve sizden üç tane ödül seçmenizi istiyor. Ben burada genellikle general parçası seçiyorum. Güzel general varsa, kullandığım general varsa, açıkçası ben Roland'ı kullanmıyorum ve bu general bende açık olmadığı için bu parçayı istiyorum. Ve şu an S V S sunucu savaşı birkaç saat içinde başlayacağı için geri çağırma boruları benim için çok önemli. Düzeltiyorum. Sunucu savaşında ihtiyacımız olmuyor.
Ya da oluyor, şu an hatırlamadım açıkçası. Karıştırdım. Ruh kristali özellikle arkadaşlar önemli. E, çünkü bizim sunucuda P V P hala devam ediyor. Ben bu ödülleri seçmeyi tercih ettim şu an. E, dilerseniz bütün ödülleri sizinle beraber görelim. Gördüğünüz gibi şu an iki tanesini aldım bile. Onun haricinde kazandığımız her şey tek bir tane tuğlayı kırmak. Burada gördüğünüz gibi bir tane çekice mal oluyor. Kırdığınız zaman bir tane çekiciniz gidiyor. Ve bu gizemli kalıntı haricinde seviyeli olanlar level bir, level iki, level beşe kadar olan bütün kalıntılarda tuğla, tuğlayla çekicin orantısı farklı oluyor. Çekiçten on beş tane verir, tuğladan yirmi tane verir. Tuğladan on beş tane verir, çekiçten yirmi tane verebilir. Ama genellikle hiçbir zaman bir olmuyor. Fakat gizemli kalıntıda arkadaşlar tuğladan ne kadar veriyorsa çekiçten de o kadar veriyor. Ondan dolayı rahatlıkla gönderebilirsiniz gizemli kalıntıya. Gördüğünüz gibi iki milyon taş verdi. Bu direkt olarak bütün ödülleri topladık ve çıkış yaptık. Burada kazandığınız kaynaklar direkt olarak burada yukarıya gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani direkt olarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Öğeler kısmına, yani çantanıza gitmemiş oluyor. Tekrardan devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Bize ne verecek? Winfield Scott, birinci Vladimir. Bu Vladimir çok güzel arkadaşlar. Sebebini de soracak olursanız tamamen debuff generali. Kesinlikle tavsiye ederim. Seviyorum kendisini. Hatta şöyle göstereyim. Bulabilirsem. Düzel. Tabii burada. Şurada. Pardon, Arminius'la karıştırdım. Bulabilecek miyim? Emin değilim. Şöyle aşağılara inelim. Size göstermek istiyorum. Vladimir. Burada gördüğünüz gibi düşman askerlerinin saldırısını yüzde on azaltıyor ve yıldız koy verdiğiniz zaman eksi bir eksi beş daha geliyor. Toplamda yüzde on beşlik bir azalma sağlıyor. Bu güzel bir debuff. Bütün askerleri etki etmesi çok güzel bir şey. O yüzden Vladimir benim sevdiğim bir general. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim kalıntıya. Açtığımız kalıntıda devam edelim. Vladimir'i Winfield Scott'um olmadığı için onu ve Kanuni Sultan Süleyman'ım da yok. Onu da seçiyorum. Ve hızlı bir şekilde açıyorum.
Evet, bazen internet yavaş olduğu için bazen donmalar yapıyor. Oyunda gecikmeler oluyor. İnternet kalitesi oyunda açıkçası çok önemli. Birisine saldırdığınız zaman askerlerinizin gitme hızı, geri dönme hızı vesaire. Son parçaya kadar da anca bulabildik. Devam edelim hızlı bir şekilde. Birinci Abdurrahman'ım var. İstemiyorum. Hannibal'ı da istemiyorum. Buradan bir tane de yetenek say- kitabı sayfası alalım. on tane yetenek kitabı sayfası olduğu zaman seviye dört yetenek kitabı kazanıyorsunuz. E, seviye dört yetenek kitabı biraz zor bulunan bir parça. Ondan dolayı bu sayfalara da önem gösterin arkadaşlar. Bütün ödülleri aldığınız zaman tüm nihai hazineleri kazandınız. E, çıkmak istiyor musunuz diye soruyor. İsterseniz çıkarsınız, isterseniz devam edebilirsiniz. Ben açıkçası devam etmeyi ve kaynakları almayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi iki milyonla gıda verdi. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi burada kaynaklarım artmaya başladı. Bu kaynakları depoya gönderebilirsiniz. Asker eğitebilirsiniz. İhtiyacınız varsa biriktirebilirsiniz. Elektriği yükseltmeyi düşündüğüm için alıyorum. Sihirli sanat eseri sandığı lazım ve oyuna para yatırmadığım için altında ihtiyacım oluyor. E, haricinde diğerlerine pek açıkçası ihtiyacım yok. Yani bir tane Firavun hazinesi bana seviye beş bir şey katıyor. E, şöyle göstereyim arkadaşlar. Hop. Seviye beş donanım kazandırıyor. Yani bunlardan düzeltiyorum. Bunlardan bir tanesini veriyor. Bu olur veya bu olur. Fakat açıkçası bir tanesi için değeceğini düşünmüyorum. Ondan dolayı altın benim için daha geçerli. Hızlı bir şekilde açmaya devam ediyorum. İnternetim el verdiğince tabi bu hızlılık. Gördüğünüz gibi şurada üç milyon almış bulunmaktayım. Yani hem böyle güzel hediyeler alıp hem de hızlı bir şekilde kaynak toplamak açıkçası güzel oluyor. Seviye dört yetenek kitabı sandığı bu gayet güzel oldu. Bir tane de Kanuni Sultan Süleyman. Vladimir'imi dün aldım. Ondan dolayı artık kullanmıyorum diyeceğim, fakat yükseltmek için ihtiyacım olacak.
<clears throat> Gördüğünüz gibi üç milyon maden cevherini anında alabiliyorsunuz. Bu maden cevheri olmayabilir, gıda olabilir, odun olabilir, taş olabilir. Artık şansınızda hangisi varsa. U F A'yı de aldık. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi iki milyon odun kazandım. Gayet güzel. Burada bir milyon taş. Böyle gayet güzel şeyler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan dolayı şu an tüm ödülleri tekrardan kazandık. Fakat devam, iki milyon taş. Güzel oluyor yani böyle olunca açıkçası. <clears throat> Ondan dolayı farm hesabınız varsa, farm hesabınızda güzel askeriniz varsa o askerleri de kalıntıya yollamanızı tavsiye ederim. Zaten burada görüyorsunuz. Kaynaktan toplayabileceğiniz öğeleri neredeyse veriyor. Ve kendi gelişiminiz için gayet güzel öğeler, kaynaklar çıkıyor arkadaşlar. Hızlıca açılış yapalım. Kraliyet nakliye senedi kendinize veya bir başka oyuncuya hediye göndermek için, yani kendinize farm hesabınızdan hediye gönderebilirsiniz. Başka bir oyuncuya hediye göndermek için, onlu hediye göndermek için kraliyet nakliye senedi çok önemli. Bunu gördüğünüz zaman kaçırmamaya çalışın arkadaşlar. Bir de altını seçelim. Farm hesabında bir bu güzellik de var arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız, e, siz hesabınıza para yatırmıyorsunuz ve güç, e, e, gelişmiş ışınlayıcıyı zor buluyorsanız farm hesabınızda kraliyet nakliye senedi ile kendinize hediye gönderebilirsiniz. Genellikle güç ve ışınlanma ihtiyacı oluyor. Ödenek çıktı uzun bir zaman sonra. Ödenek de gayet güzel. Biliyorsunuz size prestij sağlıyor ve hükümdar X P sağlıyor. O açıdan gayet güzel arkadaşlar. Evet, hızlıca açmaya devam edelim.
Buradan şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi kıymetli taş da veriyor. bin kıymetli taş ve ekstra zaten siz çekiçle kırdığınız zaman ekstradan burada elli, yüz, iki yüz kıymetli taş çıktığı da oluyor. Bir ödenek daha verdi. Bu gayet güzel. Gördüğünüz gibi kaynakları da gayet güzel veriyor arkadaşlar. Kötü kaynak vermiyor. Gördüğünüz gibi on tane de araştırma taşı verdi. Açıkçası araştırma taşı e, çok giden bir şey. Araştırma yapıyorsanız ki yapmanız gerekiyor. Şöyle yapalım. Bu arada yetenek kitabı sayfası tek bir tane geldiği için e, seviye üç yetenek kitabı sandığı almak daha mantıklı. Çünkü seviye üç yetenek kitabında işinize yaramayan bir kitap geldiyse, kullanmadığınız vesaire, bunu bozdurduğunuz zaman birden fazla yetenek kitabı sayfası veriyor size. Ondan dolayı seviye üçü tercih ediyorum diyebilirim size. Evet. Bu da bitmiş bulunmakta. Hemen hızlıca diğerine geçelim. Vladimir'i aldık. Şehir ışınlayıcı benim için önemli. Fakat şu an elimde çok fazla olduğu için tercih etmiyorum. Bazen totem yapıp da açabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Hiçbir şey değiştirmiyor. İçinde verdiği ödül aynı. Fakat daha eğlenceli oluyor açıkçası. Veya bu tuğlaları X şeklinde de kırabilirsiniz. Zaman geçmesi açısından iyi oluyor. Şöyle yapalım. Evet, gayet güzel öğeler kazandık açıkçası arkadaşlar. Bunun için mutluyum. Gördüğünüz gibi beş yüz elmas, iki yüz elmas. Bunlar size bu şekilde geliyor ve hop. Gördüğünüz gibi sekiz saatlik hızlandırma, e, yanındaki niceleri göz ardı edilemez bir boyutta. Hmm, şöyle yapalım. Sizin neye ihtiyacınız varsa onu alabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bu size kalmış bir şey. Ben sadece kendi tavsiyelerimi size aktarmak istedim. Benim bunlara ihtiyacım olduğu için ben bu şekilde yapıyorum. Askerlerimi de kalıntıya yolluyorum. Ve hem burada kaynak kazanırken hem de kendime hediye yollayabileceğim kraliyet nakliye senedi de kazanabiliyorum. Ve kendi hesabım için ödenek benim için önemli bir şey olduğu için ödenek kazanıyorum. Çünkü şöyle göstereyim. Dereceye geldiğiniz zaman, rütbe derecesine geldiğiniz zaman arkadaşlar, burada e, şu an arşidük olmak için ilk ona girmeniz gerekiyor. Fakat ilk ona girmek için de ciddi bir şekilde artık e, canavar kesebilirsiniz veya ödenek sunabilirsiniz. Açıkçası çok kolay bir şey değil. Ben şu an yirmi dördüncü sıradayım ve bu her pazar günü burada da gördüğünüz üzere bizim ya şu an videoyu cuma günü akşamı çekiyorum. Bir gün on dört saat sonra derece yenilenecek. Şu an burada bir milyon yirmi sekiz bin puanım var arkadaşlar. Şu an ne kadar var diye soracak olursanız buradan teklife geldiğiniz zaman tapınakta bir milyon yüz on dokuz bin olduğunu görebilirsiniz. Bir haftada nereden bakarsanız ve şu anda elimde de seksen üç ödenek var. Onları da bastığım zaman yaklaşık bir milyon yüz elli bine yaklaşmış olacak arkadaşlar. Hatta bugünkü kıymetli taş sunma özelliğini yapmadım. Hemen hızlıca onu da yapayım. Ben dört yüz elmasa kadar basıp bırakıyorum arkadaşlar. Burada tapınağınızı yirmi yedi seviye yaptığınız zaman gördüğünüz gibi şuradaki mavi taşları doldurduğunuz zaman arkadaşlar, ben şu an altı tane ödenek verdiğim için altı tane mavi taş, yani toplamda yirmi defa teklif ettiğiniz zaman menzilli asker saldırısı açılıyor. Eğer tapınağınız otuz seviye ise burada gördüğünüz zaman menzilli asker saldırısı ve atlı asker savunması oluyor. Ve bu seviyesini yükselttiğiniz zaman tapınağın otuz, otuz üç, otuz beş vesaire diye gidiyor. Burada size ekstra özellikler sağlıyor. Bunları da sakın unutmayın. Ve hızlıca kalıntıya kaldığımız yerden devam edelim. Bu da son kalıntımız. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Açıkçası gayet güzel ödüller aldık. Gayet ya daha fazla ödenek beklerdim. Fakat şu an elimdekilerle de yetinmek durumundayım. Pişman değilim. Gayet güzel hediyeler verdi. Kalıntıların böyle bir avantajı var. Ondan dolayı tercih size kalmış tabii ki. Fakat bence gayet güzel ödüller verdi. Nereden baksanız her birinden on yirmi milyon e, kaynak verdi. Ve ekstra ödüller verdi. Bu sizin elinizde olan bir şey. Artık hangisini yapmak istiyorsanız, nasıl yapmak istiyorsanız size kalmış. Çılgın yumurtalar görevini elinizden geldiğince yapın arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi size burada çeşitli ödüller veriyor. Ve bu ödülleri kaçırmamaya çalışın. Yani güce ihtiyacınız varsa ışınlayıcı, burada yakalama emri. Gördüğünüz gibi burada da kıymetli taş ve gelişmiş asker yürüyüşü hızlandırma. Bunlar e, Dediğim gibi para yatırmayan oyuncular için kolay bulunan şeyler değil. Saldırı da veriyor ve hızlandırma veriyor. Görüyorsunuz gayet güzel. Bu yumurtayı iki kere açtığınız zaman, yani içindeki bütün ödülleri aldığınız zaman size ekstra ödüller veriyor burada. Bu şekilde. yirmi sekiz dakika sonra bu yumurtayı kırdığım zaman, bu yüz güçle kazanabildiğim zaman bu yumurtayı da kıracağım ve ekstrasında sonra Sezar yumurtasını kıracağım. Bu Sezar yumurtası zaten kendisi otomatik olarak kırılıyor bu dört yumurtayı kırdığınız zaman. Ve burada altı bin elmas, ejderha kristali, iyileştirme taşı vesaire gibi ve çeşitli hızlandırmalar ve kaynaklar vererek kendinizi daha hızlı ve güzel bir şekilde yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ondan dolayı bu görevleri göz ardı etmeyin ve yapabildiğinizi yapın. Etkinlik merkezinde ve burada gördüğünüz etkinlikleri yapabildiğinizi yapmaya çalışın. Etkinlik merkezinde de Diwali kutsaması geldi. Yeni bir görev. Açıkçası çok mutlu edici bir görev değil. on tane biriktirdiğiniz zaman bir defa döndürebiliyorsunuz. Ve günde yirmi defa biriktirebiliyorsunuz. yirmi defa canavarlardan, on defa da kaynaklara yolladığınız ödüllerden gelmiş oluyor. Toplamda otuz tane açıkçası. on tanesiyle bir defa döndürebiliyorsunuz ve çeşitli ödüller kazanabiliyorsunuz. Ashoka'yı kazanmak ciddi anlamda zor. Zaten onu da düzeltiyorum. Nereden gösteriyordu? Buradan gösteriyor. Ashoka'yı kazanma ihtimaliniz yüzde, daha doğrusu binde beş. Yani yüzde sıfır nokta beş. Böyle hangi ödülü hangi ihtimalle kazanabileceğinizi size gösteriyor. Ben iki defa çevirdim. Bir tanesinde hızlandırma, bir tanesinde de galiba General X P almıştım. Çok mutlu edici. Evet, bir tanesinde hızlandırma, bir tanesinde de General X P almıştım. Çok mutlu edici bir şey değil. Zaten yüzdesi en yüksek olan, ödülü vermeye en yüksek olan oranlar bunda. Diğerlerini almak gittikçe daha da zorlaşıyor. Dediğim gibi bunu yüzde sıfır nokta beşe alabilirken bu en alttaki ödülleri yüzde on iki gibi bir orana sahip olduğunuz için bu ödülü kazanmak zor. Fakat Ashoka açıkçası güzel bir karakter. Şurada baktığınız zaman kale subayı yapabiliyorsunuz ve sizin askerlerin saldırınızı arttırırken düşman kara askerinin H P değerini yüzde on beş azaltıyor. Ve burada gayet güzel bir debuff, hem buff hem debuff generali elde etmek isteyen arkadaşlar Elinden geldiğince bunu yapabilir. yüz elli defa açıldığında Ashoka garanti edilirsiniz diyor. Bu yüz elli defa açmak açıkçası çok zor. E, paket alarak yapabilirsiniz diye söyleyeyim size. Onun haricinde günde yirmi defa canavarlar, on defa da kaynaklardan toplam otuz tane kazanıp günde üç defa döndürebilirsiniz. Etkinliğin bitişinde de on gün var. Bunları unutmayın. Haricinde burada medeniyetin doğuşu görevi vardı. Ben bunu bitirdim. Ama buna burada sadece şu yürüyüşe sahip olmak için arkadaşlar para verdim. Açıkçası çok da mutluyum. Çok da güzel bir yürüyüş stili var. Size de şöyle göstereyim. Her medeniyetin doğuşu etkinliğinde bir tane yürüyüş stili size veriyor. kırkıncı seviyede. Bir tane canavar bulalım. Şu an bunu bulduk mesela. Ve burada göreceksiniz çok tatlı bir yürüyüş stiline sahip. Ben bundan memnunum. Biraz daha yakınlaştırayım. Saldırdığı zaman da güzel efektleri var. Pişman değilim açıkçası. Çok da güzel. Oyunda bu kadar zamanını geçirip böyle güzel bir yürüyüş stiline sahip olmak açıkçası benim için mutlu edici. Anlatacağım konu bugünlük bu kadardı. Bugün sadece kalıntıyı anlattım. Ekstra birkaç şeylere değindim. Sizin de sormak istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar. Bu arada elinizde gıda ne kadar çoksa arkadaşlar bunu birlik deposuna aktarmaya çalışın. Çünkü burada kesinlikle gitmiyor. Ve çünkü burada durduğu takdirde şöyle göstereyim. E, gıda tükenen bir şey. Belirli bir seviyeye kadar elinizde duruyor. Ondan fazlası olduğu zaman tükenmeye başlıyor arkadaşlar. Ondan nasıl görebilirsiniz? Buradan depoya gelirsiniz arkadaşlar. Saniye. Buradan depoya geldiğiniz ayrıntılar dediğiniz zaman asker bakımından korunan gıda var. beş milyon artı üç nokta dört milyon toplamda sekiz nokta dört milyonu koruyor. sekiz nokta dört milyondan fazla olursa arkadaşlar zamanla askerleriniz yiyecekle beslendiği için şuradan asker ayrıntılarından saatte üç nokta dört milyon gittiğini görebilirsiniz. Ondan dolayı elinizde çok fazla gıda biriktirmemeye bakın. Harcamaya çalışın gerekli yerlere. Misal veriyorum, burada zaten e, kendisinin de azaldığını görüyorsunuz gıdanın. Onun haricinde hiçbir kaynak azalmazken sadece gıda azalıyor. Çünkü askerlerin bakımına gidiyor arkadaşlar. Ondan dolayı elinizde çok fazla gıda bulundurmamaya çalışın. Boş yere açmayın. Sadece yükseltme veya asker basacaksınız. Onun için açın. Böyle boş yerde bulundurmayın. Bakın yirmi dört milyondu. yirmi üç nokta dokuz milyona düştü. Ve bu zamanda daha da düşecek. Ta ki burada size yazan kadar, yani sekiz nokta dört milyona kadar düşecek. Ondan sonra düşemeyecek. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ve dediğim gibi zaten öğeler kısmındaki kaynak depolarını ihtiyacınız olmadığı takdirde kesinlikle açmayın. Benim anlatacak şeylerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Esen kalın.